Fahrettin Paşa 31 Mayıs 1916 yılında Medine valisi olarak o bölgenin komutanı olarak tayin edildi. Ve burada tam 2 yıl 7 ay boyunca buraların sorumlusu Fahrettin Paşa'ydı. Fahrettin Paşa, Allah ondan razı olsun, bugün İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda veya Çamlıca Camii'nin altında gördüğümüz mukaddes emanetler, Fahrettin Paşa'ya borçluyuz bu emanetleri. Çünkü Fahrettin Paşa Medine'nin düşman tarafından işgal edileceğini anlayınca İngilizler tarafından ve Asiler tarafından oradaki bütün emanetleri daha evvel Osmanlı padişahlarının buradan gönderdikleri, sultanların, sultan hanımların buradan gönderdikleri bütün emanetleri 30 sandukaya doldurarak 2000 tane de başına asker koyarak trenlerle İstanbul'a gönderdi. Ve kimseye bir sır vermeyin dedi. Veya yaklaşan kim olursa olsun onları öldürün dedi. Bu emanetler İstanbul'a gitsin dedi. Allah razı olsun, askerler o gün vazifelerini ifa ettiler. İstanbul'a geldiklerinde de gördüler ki İstanbul'da İngilizler tarafından işgal edilmiş. Bu sefer kimseye hissettirmeden bu emanetleri Niğde'ye kaçırdılar. Eğer bu işleri yapmamış olsaydı biz bugün o emanetlerin hepsini British Museum'de görecektik. Bu Şam nüshaları ve diğer yazma eserler, daha doğrusu İstanbul'dan Medine'ye gönderilen hediyeler daha sonra Fahrettin Paşa tarafından İstanbul'a tekrar gönderildi. 2 yıl 7 ay burada büyük bir kahramanlık destanı yaptı. Hatta öyle oldu ki Medine etrafı sarıldığı için yiyecek içecek de bulamadı. O zamanlar askerlerine çekirge sürüsü gelmişti. Ben de bir umreye gittiğimde öyle bir sürüyle karşılaşmıştım. Ve bütün askerlerine orada çekirge çok iyidir, çekirge eti yemek caizdir diyerek onlara fetva çıkardı ve bunlara çekirge eti yedirerek de askerlerin protein ihtiyacını karşıladı. Fahrettin Paşa Allah Resulüne aşıktı ama onun askerleri de aşıktı. Onun için işte oradan ayrılmak istemiyorlardı. Zaman zaman askerlerinin psikolojisini düzeltmek için Hazreti Peygamber'e naatlar yazdırdı, yarışmalar yaptı. Ve o naatlardan bir tanesini şimdi okuyacağız inşallah.
Bir ulü'l emridin emrine girdik. Ezelden beyatli hakanımızsın. Az idik, sayende murada erdik. Dünya ve ahiret sultanımızsın. Unuttuk İlhan'ı, Kara Oğuz'u. İşledik seni göz bebeğimize. Bağışla ey şefi kusurumuzu, bin küsur senelik emeğimize. Suçumuz çoksa da sunumuz yoktur. Şımardık müjdeyi sahabetinle. Gönlümüz ganidir, gözümüz toktur. Doyarız bir lokma şefaatinle. Nedense kimseler dinlemez, eyvah! O kadar saf olan dileğimizi, bir ümmi isen de ya Resulallah, ancak sen okursun yüreğimizi. Suları tükendi gülapdanların, dinmedi gözümüz yaşı, merhamet. Külleri soğudu buhurdanların, aşkınla bağrını yakmada millet. Gelmemiş Türkçe'de Lebid Hassân'ın, yok bizde ne Bürde ne Muallaka. Yolunda baş veren Âl-i Osman'ın, Lâl ile yazdığı tarihten başka. Ne kanlar akıttık hep senin için, o ulu kitabın hakkı için aziz. Gücümüz erişsin ve erişmesin, uğrunda her zaman dövüşeceğiz. Yapamaz Ertuğrul evladı sensiz. Can verir cananı veremez Türkler. Ebedi hadimül haremeyniniz. Ölsek de ravzanı ruhumuz bekler.
Ölsek de ravzanı ruhumuz bekler.
Ölsek de ravzanı ruhumuz bekler. Ölsek de ravzanı ruhumuz bekler.
Ölsek de ravzanı ruhumuz bekler. Bu şiiri okuya okuya, ağlaya ağlaya Medine-i Münevvere'yi son Osmanlı askerleri de terk ederek gelmiştir.